Merhaba arkadaşlar. Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Fenerbahçe Beko ile Armani Milano bugün 20.45'te Ülker Sports Arena'da karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Sports 3'ten canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko üst üste son toplarda çok talihsiz mağlubiyetler aldı. Son maçında ise CSKA Moskova deplasmanında yine çok iyi mücadele etti. Ve bu sefer işi son topa bırakmadan çok değerli bir galibiyet aldı. Yine maçın başından sonuna kadar iyi savunma yaptı. Aynı zamanda hücumda da doğru pozisyonları bulan temsilcimiz Nando De Colo'nun kritik anlarda attığı üçlüklerle rakibini mağlup etti ve şeytanın bacağını kırdı. İlerisi için gerçekten umut veren maçlarına bir yenisini daha ekledi. Rakibi Armani Milano ise sezona mükemmel bir kadroyla girdi. Kendi liginde namağlup lider. Euroleague'de sadece bir karşılaşmada yenildi ve son maçlarında Barcelona'yı yendiler. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko her rakibi yenebileceğini oynadığı zor karşılaşmaların hepsinde gösterdi. Bugünkü zorlu maçta da yine aynı mücadeleyi gösterip umarız maçı kazanır. Başarılar Fenerbahçe Beko. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.